Murat, Elif. Bak ya bak, yine oyun oynuyor bunlar.
Ne oldu Zehra?
Hadi iş başına hadi.
Ne yapacağız?
Sen markete alışveriş akşam yemeği için, sen de ödevlerinin başına odana. Hadi bakalım. Ya siz ne plan yapıyorsunuz? Kaçmayın boşuna, buraya gelin.
Plan yapmadım.
Kaçmayın, buraya gelin dedim. Bak ya. Durun, gelin buraya dedim. Kaçmayın. Eyvah, ayakkabılarım yok ya, yetişemeyeceğim size. Kaçmayın dedim. Allah'ım, hemen peşlerinden gitmem lazım. Nerede ayakkabılarım? İşte burada. Onlara yetişmem lazım. Bir bakalım, geliyorum arkanızdan.
Baba ben buraya, sen buraya.
Eyvah, kaçtılar bile. Ay, nereye saklandılar kim bilir. Hemen arkalarından yetişmem lazım. Onlar kesin gizli köşelerine saklandılar. Neredesiniz? Buraya gelin, bulacağım sizi.
Ya bizi bulamaz. Nereye saklanayım? Hemen Nizamiye. Nereye saklansam ki? Bu taraf olmaz. Bu taraf koşayım. Şuraya saklanayım.
Nerede bunlar? Bulacağım sizi. Ne tarafa gideceğimi de şaşırdım. Bu tarafa mı gideyim? Bu tarafa mı gideyim? Bu tarafa mı? Onlar kesin bu tarafa bir yere saklandı.
Acaba nereye saklansam? Havuza mı? Havuzun içi de dolu, ne yapacağım? Şuraya bir bakayım, yoksa buraya saklanayım. Buldum. Buraya saklanacağım.
İlk bu tarafa bakacağım. Elif Sinem kesin bu taraflara saklanmıştır. Ah, burada bir kedi var. Kediye soralım. Merhaba kedicik. Ay bu da ah, korktu kaçtı gitti ya. Soramadım da. Elif, nereye saklandınız? Bunların kesin buralarda gizli köşeleri var arkadaşlar. Gizli saklanma alanları var. Bakalım havuzun içine mi saklandı acaba? Eyvah, havuzun içi de su dolu. Buraya saklanamaz ki. Buldum, burası. İşte bu bahçeye saklanmış olabilir. Bulacağım seni Elif. Bu kapılar da kilitli. Nereye saklandı acaba? Masanın altında da yok. Elif bu tarafa mı gitti? Yoksa bu tarafa mı gitti? Nasıl bulacağım ben ya koskoca sitede? Eyvah. Elif Sinem şurada yürümeyi çok seviyor. Kesin buradan geçmiştir. Hadi yürüyelim bakalım. Ay, burada dengede durmak da çok zor. Ay, korkuyorum Elif. Sen nasıl geçiyorsun buradan? Oradan sesler geliyor. Yakalayacağım seni Elif. Murat mı Elif mi? Buralarda kimseler yok. Buradan sesler geliyor. İşte buldum seni. Elif Sinem. Yakaladım seni, kaçma. Eyvah, yakaladım, kaçtı ya. Ne yapacağım şimdi? Diğer taraftan. Şimdi Murat'ı bulalım. Elif'i kaçırdık. Ne yapacağız, ne yapacağız? Murat ne tarafa gitti? O kesin karşı tarafa gitti. Bunlar baba kız ikiye ayrılıyorlar çünkü.
Annem gitti. Acaba nereye saklansam ya? Bu sefer annem bulmamalı. Bu sefer beni hayatta bulamaz. Buraya saklanacağım.
Murat nereye gitti acaba? Murat'ı bulmam lazım. Şu taraf bahçeye mi saklandı, bu tarafa mı? Nereye saklandı bunlar ya? Sadece dedim ki gidin marketten alışveriş yapın dedim. Şuradan şöyle atlayalım. Heh. Hadi bakalım neredesin Murat? Buralara bir yerlere saklanmış olabilir. Bu bahçe gayet geniş ve yüksek. Yeşil alanlar var. Bakalım burada mısın? Buldum seni. Kaçma, buraya gel. <laughs> Kaçma. Ya Murat kaçma ya. Şuna bak gidiyor ya. Çocuk gibisin aynı. Bahçenin içine girecek kesin. Hadi bakalım bulacağım seni. Elif, Murat kaçmayın benden, buraya gelin. Nereye saklandılar acaba?
Elif nerede ya? Elif bulmam lazım. Zehra beni buluyor. Elif! Elif kesin şu bahçeye saklanmıştır. Koşayım o tarafa doğru.
Bulacağım sizi. Havuzun içine de saklanamazlar ya. Şu havuzun içinde su var ya. Eyvah, nereye saklandı? Kaçtı gittiler bunlar. Ay, konu komşu ne diyecek bana acaba? Böyle geziyorum Murat, Elif diye diye. Bu tarafta olamazlar. Buraya mı saklandılar? Bu tarafta da yoklar. Bu taraftalar mı? Bu taraftalar mı? Bu taraf. Sesleri geliyor. Sesleri geliyor. Arkadaşlar şuradan gideceğim. Ya da buradan gideceğim. Ya ben yine de havuzun içine bakıyorum. Buralara saklanmış olabilirler mi diye. Bakacağım buradalar mı? Evet evet, burada kimseler yok. Kesin bu bahçeye saklandılar. Yakalayacağım sizi. Neredesiniz? Sesleri geliyor.
Elif kaç! Elif!
İşte gördüm gördüm gördüm. <laughs> Yakalayacağım sizi. Eyvah, buradan çıkış da yok. Ne yapacağım ben şimdi? <gasps> Şunlara bak, kaçtı gittiler ya. Güvenliğe doğru kaçıyorlar. Yakalayacağım sizi ya. Bura korsanın evi değil miydi? Evet, burası korsanın evi. Şimdi hatırladım. Onlar korsanın evine saklanmaya çalışmış. Kesin korsan evdeydi. Saklanamadılar arkadaşlar. Bakalım neredeler? Bu labirent bahçede de git git bitmiyor ya. Şu ağaçların arkasındalar mı acaba? Bakayım şu ağaçların arkasına. Neredeler? Neredeler? Ah, buraya da saklanamazlar ki. Şu köşelere mi gittiler bakayım? Burada da yoklar. Nereye saklandılar acaba? Bir dakika. Şurada bir kırmızılık var sanki, böyle bir kırmızı tişört. Yakalayacağım sizi. Gelin buraya.
Oradan geçemem.
Kaçmayın. Murat sen markete, sen de ödev başına. Hadi gelin buraya. Ne oldu?
Ya ne güzel.
Kaldınız burada değil mi?
Elif dur, oradan düşersin gel.
Sizi köşe başında kıstırdım. Hadi yürü bakayım. Yürü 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 yürü.
Elif.
Elif buraya gel.
Terliğim gitti.
Murat terliği aşağı düştü. Eyvah. Elif Sinem ya. Ben sizi ne yapayım şimdi? Ne yapayım ben sizi şimdi? Ta gelmişsiniz buralara çıkmışsınız. Yaptığınıza bakın ya. Elif dikkat et. Gel bakayım Elif buraya. Buraya sen ödeve, sen de markete. Kaçmayın buraya. Buraya gelin. Bak otoparka giriyorlar ya Murat. Aa, otoparkın kapısı kapalı, bu tarafa kaçtılar. Gelin buraya dedim. Ben sizle ne yapacağım şimdi? Geliyorum. Hem de çok hızlı. <laughs> Terlikleri düştü. Ya, Terlikleri düştü Cinderella gibi. Tamam gel gel, tamam gel. <laughs> Gel buraya şaşkın. Sen ne yapıyorsun ya? Murat nerede? Bakayım nerede? İşte burada, <laughs> buraya gel. Kırmızı tişört giymiş, yeşillerin içinde nasıl da görünüyor. Giy bakayım terliklerini şaşkın. Niye kaçıyorsun annem? Sen kötü bir şey mi dedim? Bak yine kaçıyor ya. Yemin ediyorum. Ah! Murat gerçekten çok korktum ha. Gülme Elif. Gizli odaları var bunların bahçede arkadaşlar. Gizli odaları işte burası. Burası değil mi gizli odanız? Kaçma, buraya gel. Bakayım burası mı gizli oda? Bu kapının kulpu yok. Nereden açılıyor bu ya? Aa, Elif. Burası değil mi sizin gizli odanız? Kapının kulpu yok. Nereye kaçıyorsun? Buraya gel. Bak yine bahçeye geliyorum. Bekleyin siz. Şimdi geliyorum yanınıza. Nereden geçeyim? Şuradan geçsem olur mu? Labirent bahçe. Tam saklanma alanı. Bak yine kayboldular ya. <laughs> Ay yoruldum artık ya. Neredesiniz? Eyvah Elif, havuza düşeceksin annem, ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Gel dedim gel. Tamam hadi gel, eve gidiyorum. Ödevi birlikte yapacağız, akşam yapacağız, gel. Tamam gel, sana abur cubur vereceğim, gel.
Evet.
Elif düşersin havuza, ne yapıyorsun? Ver elini.
Terliklerim de.
Baban nerede? Elif gelir misin? Düşeceksin, ver elini. Ver dedim elini. Eyvah Elif kaçma. Baban nerede? Elif şu kırmızı kovayı gördüm, baban sandım, kırmızılı kırmızılı bir şeyler var ama. Yakalayacağım seni. Ya kaçmayın. Murat tamam şöyle yapalım mı?
Ne?
Vallahi yoruldum ha.
Ne yapalım?
Hep birlikte markete gidelim.
Hadi.
Hadi gezme olsun bize de. Elif Sinem de ödevden Geze geze değil, arabayla gidelim.
Hadi yürüye yürüye gidelim gizli gizli.
Hayır, siz
Ya gidelim, hava çok güzel.
Elif gel.
yürüyün.
Havaya baksana şuna.
Hava çok güzel değil mi?
Siz yürüyün anne.
Evet.
Ver ceketini anneciğim.
Anne siz yürüyün. Ben de şeyle drift kartla gideyim.
Aa, Drift karını alsın Elif de, doğru söylüyor. Ama annem ya. Market çok uzak, Drift karla gidecek gibi değil.
Yok ya, yani dün gittik ya biz de.
Gittik bizim.
Drift karla.
Evet.
Evet, babamla gittik.
Ciddi misiniz? İyi hadi o zaman markete. Hadi yaramazlar, siz kazandınız. Hadi bakalım. Geç içeri. Bücür nerede? Size kötü bir haberim var. Gel gel. Elif gel. Bücür kaçtı.
Aa, bizim kaçmış. Asansör orada.
Elif Bücür kaçtı. <laughs>
Asansör orada.
Bücür.
Hadi aşağı gidelim de sürelim.
Eyvah yine kaçıyor bu kız ya. Murat Elif yine kaçıyor. Bücür sen de kaçma bari oğlum ya. Seni yakalamak daha zor.
Hadi gelin bir şeyler alalım.
Hadi gidiyoruz.